Selam kankalar. Bugün sizlerle birlikte kankalar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte artık kanalizasyon yeri oynayacağız. Gitmemiz gerekiyor. Köylüleri kurtarmamız gerekiyor. Cisim nesneleri ben bileyim. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Gizli alan. Tamamdır. Şimdi düştük. Tüh düştük. İşte bu adamlar geldi, bu kanalizasyon adamları. Bunlar bir tık daha güçlü ama bence ben bunları kolay yenerim. Çünkü ben bunları birçok kez korallendim. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, artık kart ettik onu. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.